Kurşuna dizdim senli tüm hatıraları. Yaktım fotoğraflarını, mektuplarını. Dilime bıraktım tüm ahları. Senden boşanan dudaklarımı küfürle doldurdum. Adınla başlayan. Dökülmüyor kirpiklerimden artık keder. Sızlamıyor sol yanım. Adını anınca girmiyor mideme sancılar. Sensiz de olurmuş tüm yarınlar. Yazarmış şair yanım yine şiirler. Sen değilsin anladım yanıma yakışan. Acıya aşık olmaz seven. Dökülsem de yanında yaprak gibi ömürden, sensiz bu beden artık dört mevsim açan, yedi veren, dört mevsim açan, yedi veren.